Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, Muharrem ayı ile başlayan hicri takvimin 1444. yılını idrak ediyoruz. Muharrem, Resul-ü Ekrem'in hürmete şayan olarak nitelediği rahmet ve hikmet dolu bir aydır. Efendimiz Ramazan'dan sonra en faziletli oruç, Allah'ın ayı olan Muharrem ayında tutulan oruçtur buyurarak bu ayın manevi bereketine işaret etmiştir. Muharrem'in 10. günü olan Aşura gününde ise bir gün öncesi veya bir gün sonrasıyla birlikte oruç tutmayı ümmetine tavsiye etmiştir. Aziz müminler, Muharrem aynı zamanda Kerbela'nın hüzünlü hatırasıdır. Çöllerde bir yudum suyun özlemidir. Ehli beyt aşkıyla dolu gönüllerin ah Hüseyin'im diyerek sızladığı bir hasret mevsimidir. Seyyid-ü Şüheda Hazreti Hüseyin Efendimiz ve beraberindekilerin acımasızca şehit edildiği vaktin gözyaşlarıdır. O Hazreti Hüseyin ki Resulullah'ın sevgili torunu Ehli Beytidir. Hazreti Ali Yül Mürteza'nın, Hazreti Fatıma Zehra'nın ciğerparesidir. Rahmet peygamberinin dünyadaki çiçeğim, reyhanım diyerek bağrına bastığı, cennet gençlerinin efendisi olarak taltif ettiği yiğittir. O Hazreti Hüseyin ki Allah yolunda yüce bir ahlakın ve çağları aşan onurlu bir duruşun mümtaz temsilcisidir. Kıymetli Müslümanlar, Kerbela, mezhebi, meşrebi ve düşüncesi ne olursa olsun bütün ümmetin ortak acısıdır. Allah'a ve Resulüne iman eden, Ehli Beyt'e muhabbet besleyen her Müslümanın yürek sancısıdır. Neredeyse her evinde bir Hasan, bir Hüseyin, bir Ali, bir Fatıma bulunan ve gönlü evladı Resul aşkıyla yanıp tutuşan aziz milletimizin Ehli Beyt muhabbeti asırlar geçtikçe daha da artmaktadır. Milletimiz bu sevgiyi yüreklerinin ta derinliklerinde hissetmeye devam etmektedir.
Değerli müminler, bizler Kerbela hadisesinin hüznünü yaşarken aynı acıların bir daha yaşanmaması için Kerbela'yı ibret nazarıyla okumaya ve ondan dersler çıkarmaya mecburuz. Kerbela'dan çıkaracağımız ilk ders, onu ayrılık ve gayrılığa değil, tevhide ve kardeşliğe vesile kılmak, gönül birlikteliğine dönüştürmektir. Sevinç ve tasayı, muhabbet ve meşakkati paylaşmaktır. Yüce Rabbimizin kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın emrine kulak verip sımsıkı kenetlenmektir. Fitneye, fesada ve tefrikaya karşı vahdete sarılmak, kardeşliğimize kastedenlere fırsat vermemektir. Aziz Müslümanlar, Kerbela'dan çıkarmamız gereken bir diğer ders ise Hz. Hüseyin Efendimiz ve arkadaşlarının uğruna can verdikleri yolun Peygamberi Zişan Efendimizin yolu olduğunu bilmektir. Hz. Ali'nin buyurduğu gibi Allah'ın farzlarına riayet etmek, özellikle namaz konusunda hassas olmak, namazla Allah'a yaklaşmaktır. Tıpkı Hz. Hüseyin gibi İslam'ın şartlarını, emir ve nehilerini doğru anlayıp yaşamaktır. Hak, adalet, sevgi, şefkat ve merhameti yüceltmek, kötülüğü engelleyip iyiliği yaymaktır. Makalat yazarı Büyük Veli'nin öğütlediği gibi, insani ilişkilerde toprak gibi mütevazı olmak, herkese aynı gözle bakmak, kimseyi ayıplamamaktır. Dünyanın aldatıcılığına kanmamak, daima hakkın hoşnutluğunu aramaktır. Haksızlık ve zulüm karşısında dimdik durmak, gerektiğinde Allah yolunda şehadete koşmaktır. Bu vesileyle başta şehitler serdarı İmam Hüseyin Efendimiz ve Ehli Beyti Mustafa olmak üzere din, iman, vatan ve mukaddesat uğruna canını feda eden bütün şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum.